Önce çökecek.
Pazardan yani dükkanların hemen neredeyse çoğu dağıttık sayın.
Hepsine dağıt. Gün boyu dağıtırız.
Gün boyu dağıttık sayın.
Hafta içi okullarda bugün de bütün şehir Evet.
Okullarda yaptık tatbikatı, yurtta yaptık.
Evet, evet.
Çok güzel.
Param oranları çok pahalı.
Biraz daha gelsin. Biraz daha gel. Şöyle gel. Bakanlığımız tarafından, e, AFAD Başkanlığı tarafından koordine edilen tüm Türkiye'de birkaç gündür devam eden, bugün de on sekiz elli yedide tüm Türkiye'de uygulanacak olan deprem tatbikatı çök, kapan, tutun yapmak üzere burada toplandık. Birazdan AFAD İl Müdürümüz deprem anında neler yapacağız onları anlatacak veya tatbikat anında. Tabii depremden hakikaten memleketimizin de dünyanın da canı çok yanıyor. Çok canımızı kaybediyoruz, çok insanımızı kaybediyoruz. Maddi, manevi e, büyük maliyetleri olan e, bir olay maalesef. Ülkemizde de birçok kere bu acıları Erzincan'da, Sakarya'da, Düzce'de, Bolu'da yaşadık ve binlerce canımızı da kaybettik. Tabii maddi kısmını hesaplamıyoruz. Onun için depremlere karşı bizim bilinçli olmamız gerekiyor. Bir, depremden önce eğitimlerini almamız gerekiyor. İşte deprem anında ne yapacağız? Depremden sonra ne yapacağız? Tabii bu eğitimler geçen yıl İçişleri Bakanlığımız yine koordinesinde AFAD Başkanlığı tüm Türkiye'de eğitim yılıydı. Tüm kamu kurum kuruluşlarımız, muhtarlarımız, imam hatiplerimiz, jandarmalarımız, korucularımız, bütün vatandaşlarımız bir eğitimden geçirildi. Bu sene de tatbikat yılı. Tabii Türkiye çok e, bu anlamda iyi koordinasyon yapıyor son yıllarda. Mesela Elazığ depreminde, Van depreminde, e, yine İzmir depreminde en az zayiatla, en hızlı bir şekilde müdahaleler yapıldı.
iki bin on birdeki Van depremi, Erzurum, e, daha, o aralarda tabii birçok ilçemizde de depremler meydana geldi de yani en çok böyle öne çıkan depremleri sayıyoruz. doksan dokuzdaki iki depremimiz var. Birincisi on bir Ağustos'taki Gölcük depremi, ikincisi on iki Kasım'daki işte bugün andığımız e, Düzce depremi. Dolayısıyla İzmir depremi, Van depremi, iki bin on birdeki Van depremi, Elazığ, Malatya depremleri ve hemen hemen her depremde biz çok ciddi can kayıpları ve ekonomik kayıplar yaşadık. Bunun önüne geçmenin yolu da e, hem devlet olarak planlamalarımızı yapmanın yanı sıra bir de bireylere de çok düşüyor. Çünkü bizim son yıllarda Sayın Bakanımızın talimatlarıyla eğitim yılı ve akabinde tatbikat yılı ilan edilmesinin temel amacı budur. Burada hedeflenen şu, biz eğitimlerimizi aldık. Geçen sene Muhtarlarımız dahil olmak üzere, askeri personeller dahil olmak üzere, emniyet personelleri, özellikle eğitim yuvalarındaki çocuklarımızı hepsini bize eğittik. Ama bu yetiyor mu? Yetmiyor. Bir de afetler öncesinde işte evlerimizin sağlam olması mutlaka gerekiyor. Bu noktada biz muhtarlarımızı şu noktada bilgilendirdik. Dedi ki bir kere bizim evlerimizin e, yer seçimi yapılırken buna dikkat etmemiz lazım. Acaba afetler açısından bir risk taşıyor mu taşımıyor mu? Çünkü biz iş, yer seçimi yaparken vatandaş olarak köyde, mahallemizde ya da yani her nerede yaşıyorsak burada dikkat ettiğimiz şey yerin manzarası. Yerin manzarasından çok biz bunu yaparken dere kenarlarına evin yapılmaması gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla acaba ev yapacağımız yerde kaya düşmesi, heyelan düşmeye boğulma ihtimali ya da işte e, çığ te tehlikesi var mı yok mu? Bugün Hakkari'de kırk dört yer şu anda afete maruz bölge ilan edilmiş. Neden? Çünkü geçmişte buralarda çeşitli afetler yaşanır. Dolayısıyla bu tür afetlerde bir daha can kayıplarının ve mal kayıplarının olmaması için hepimizin bilinçli olması gerekiyor. İkincisi afetler sırası doğru davranış şekilleri. Bakın yakın zamanda bile meydana gelen depremde heyecandan dolayı, telaştan dolayı hayatını kaybeden halbuki hiçbir şey yok. Yani normalde e, biz bu konuda eğitimlerimizde hep Japonya örnek veriyoruz. Yani neden Japonya'daki depremlerde, yedi ve üzerindeki depremlerde tek Türk vatandaş hayatını kaybediyor? Neden bizden beşi ve üzerindeki depremlerde çok ciddi can kayıpları ve ekonomik kayıplar yaşıyordu? İşte bunun temel nedeni yapılarımızın kötü olması, yapı stoğumuzun yani çok ciddi bir kötü yapı stoğumuzun mevcut olması ve artı vatandaşlarımızın bu noktada bilinçsiz olması. Dolayısıyla biz bunları ortada kaldırmak için ne yapıyoruz? Sık sık eğitimler de düzenliyoruz. Vatandaşları bilgilendiriyoruz.
Can kaybı açısından. Onun için çömelmek, kapanmak, tutunmak önemli. Yani bu salon depreme hazır. Teşekkür ederim.
Hepimize geçmiş olsun.
Şimdi tabii hemen kapıya koşmayacağız.
Evet, oturalım biraz.
Evet. Nere var?
Sayın Valim, her mahallede var. Bütün o okul önleri, bahçeler.
Nerede? Otogar var.
Evet.
Mahalle, mahallede, mahalle, bizim mahallede, yeni mahallede de Fatih Sultan İlköğretim Okulu'nun önü, bir de S P K'nın önü.
Yani sahası var. Evet. Yani genelde buradan Hakkari halkına, tüm Türkiye'ye teşekkür ediyoruz. Bugün on sekiz elli yedide İçişleri Bakanımızın emriyle AFAD Başkanlığımız tarafından çök kapan tutun tatbikatı yapıldı. Hakkari'de de iki yüz seksen milyon vatan, seksen bin vatandaşımız bu tatbikata katıldı. Türkiye'de de seksen beş milyon seksen bir vilayette ve Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de e, çök kapan tatbikatı yapıldı. Deprem dünyanın olduğu gibi ülkemizin de en büyük problemlerinden birisi. Zaman zaman maalesef deprem hatları, deprem hatlarında yer almamızdan dolayı çok acı kayıplarla, sonuçlarla e, biten depremler olabiliyor. İşte geçmişte bunun büyük acılarını yaşadık. Gölcük'te, Kocaeli'nde, Sakarya'da, e, Malatya'da tüm deprem şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve biz depreme ülke olarak, Hakkari olarak hazır olmamız gerekiyor. Bunun için de devletimiz, Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanımız, İçişleri Bakanımız, AFAD Başkanlığı, yine ilgili tüm kurum kuruluşlar büyük bir çaba içerisinde halkımızı, vatandaşımızı bilinçlendirme ve depreme ve deprem sonrasındaki tedbirlere hazır hale getirmek için çalışıyor, çabalıyor. Deprem, tabii ki biz öncelikle depremden önce konutlarımızı depreme göre yapmalıyız. İş yerlerimizi depreme göre yapmalıyız. Biraz önce yukarıda da açıkladık. Dere yataklarına ev, konut yapmamalıyız. İmara uygun yapmalıyız. Çok kat atmamalıyız ve sağlam yapmalıyız mutlaka. Hakkari'de maalesef deprem bölgelerinden deprem fayının e, üzerinde. Biz de Hakkari olarak önce konutumuz, işlerimiz, belediye hizmetleri, kamu kurum kuruluşlarımızda olacak bir afete karşı hazır olmamız gerekiyor. Yine bu konuda İçişleri Bakanlığımızın AFAD Başkanlığı tarafından geçtiğimiz yıl Valiliğimiz koordinesi Hakkari'de, AFAD Müdürlüğümüzde, tüm kurum kuruluşlarımızda jandarma, emniyet, korucularımız, askerlerimiz, muhtarlarımız, imam hatiplerimiz, memurlarımız, öğretmenlerimiz, üniversite öğrencilerimiz, e, Hakkari halkının e, deprem ve doğal afetlere karşı, afetlere karşı bilinçlendirmesi yönünde büyük bir çalışma yapıldı. Ve Hakkari'de bu konuda hakikaten çok istekli, arzulu ve bilinçli. Ayrıca bizim malumunuz biraz önce müdür beyin söylediği gibi AFAD gönüllülerimiz var. Bu anlamda da Hakkari'de S T K'larımız, e, İ H H gibi yine bizim e, bazı dağcılık derneklerimiz de var. Kızılay, hepsi e, deprem gönüllüsü olarak da gerekli eğitim ve hazırlığı yaptılar. Tabii deprem anında neler yapacağız? Aslında bugünkü tatbikatta biraz onun e, tatbikatıydı. Çökeceğiz, kapanacağız ve tutunacağız. Önce can güvenliği, e, daha sonra da e, sakin bir şekilde e, diğer tedbirlerimizi alaraktan kendimizi, yakınlarımızı koruyacağız. Allah korusun depremleri de En az can kaybıyla ya da hiç can kaybı olmadan atlatacağız. Tabii depremden sonra da e, yine AFAD koordinesinde, İçişleri Bakanlığımız koordinesinde, valilikler koordinesinde birçok e, kurtarma, arama e, tedbirleri alınıyor. İşte burada Kızılay'ımızın farklı görevi var, jandarmanın farklı görevi var, emniyetin farklı görevi var. E, yine diğer kurum kuruluşlarımızın, hatta vatandaşlarımızın. E, biz kısacası bir deprem bölgesinde yaşıyoruz. Her an deprem olacak gibi bireysel olarak, toplumsal olarak, devlet olarak hazır olmamız gerekiyor. Ben tekrar buradan bu tatbikata katılan tüm kurum kuruluşlarımıza, Hakkari halkına teşekkür ediyorum. Allah ülkemizi, milletimizi depremlerden, afetlerden korusun. Teşekkür ederim.
Hemen bir Vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbi, senin huzurunda, senin divanında el açtık, sana yalvarıyoruz. Hamdimizi, senamızı sen kabul eyle Allah'ım. Bizi nankörlerden eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi, sen Kur'an-ı Kerim'de ben insanlığı zaman zaman canların eksiltmesinden, malların ve mülklerin eksiltmesinden imtihan ederim diye emir ferman buyuruyorsun. Sen hem ülkemizi hem dünyamızı zaman zaman depremlerle, yangınlarla, sellerle, çığlarla imtihan ediyorsun. Ya Rabbi, enkaz altında, altında kalıp sakat kalan kardeşlerimize de sabırlar ihsan eyle. Amin. Ya Rabbi, sen bizi görünen görünmeyen, bilinen bilinmeyen bütün bela, afat ve bütün kazalardan muhafaza eyle. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.
Allah depremlerden korusun. Teşekkür ediyorum.
Kanal oranları çok pahalı.
Biraz daha gelsinler.
Şöyle gelin.